Recep Tayyip Erdoğan'ın zulüm düzenine son vermek için, çadır satanlara, kan satanlara dur demek için, 418 milyar doları geri almak, beşli çeteden hesap sormak için, bu memlekette hırsızlık, soygun, yağma düzeniyle milletin kanını emenlere dur demek için Millet İttifakı olarak birliğimizi, beraberliğimizi bozmayacağız, bozmamalı. Millet İttifakı içerisinde milliyetçi, ülkücü, muhafazakar, demokrat ayrımı yoktur. Hepimizin hedefi ortaktır. Hepimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sahip çıkmak için bu yolculukta beraber olduk. Sağ sol seçimi değildir bu. Bu bir parti kavgası değildir. Bu bir kazanmak kaybetmek davası değildir. Cumhuriyeti yıkmak isteyenlerle Cumhuriyete sahip çıkmak isteyenlerin seçimidir. Rejime sahip çıkmak isteyenlerin seçimidir. Mustafa Kemal Atatürk'e zalim ve kafir diyenlerin karşısında dik durma seçimidir. Ayrışmayalım, ötekileşmeyelim, birbirimize düşmeyelim, birbirimizle mücadele yerine karşımızdakilerin oyununu bozmak için gayret gösterelim. Dün verdiğimiz söze bugün de sadık kalarak yarın 13. Cumhurbaşkanını Millet İttifakı'ndan hep birlikte seçelim. Yaşasın Millet İttifakı.